Taylar hazır, beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Büyük Taarruz koşusu başladı sayın yarışseverler. beş numarada Panamor bir boy sonra koşuya başladı. Liderlik mücadelesinde orta kulvardan gelen üç numarada Fly By Me liderliği almaya çalışıyordu. İçinden gelen bir numarada Arctic Man şimdi liderliği ele geçirdi. Farkı da iki boya kadar çıkardı. üç numarada Fly By Me ikinci sırada. Bunun bir buçuk boy gerisinde bariyer dibine yakın iki numaralı Divine Heart, hemen dışında dört numaralı Village Wind. üç buçuk dört boy kadar geride de beş numaralı Panamor sırasıyla Taylar bin sekiz yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Baştan aldığı liderliği şimdi bin dört yüz metre start yeri geçilirken de koruyor. Bir numarada Arctic Man, farkta yine bir buçuk boy. Takipteki isim de yine aynı üç numarada Fly By Me. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın iki numaralı Divine Heart, hemen dışında dört numaralı Village Wind tek tay gibiler. iki buçuk boy kadar geride beş numaralı Panamor'un da yeri değişmedi. Son sekiz yüz metreye doğru koşu süratlendi ve dış kulvardan gelen üç numaralı Fly By Me şimdi liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. bir numaralı Arctic Man ikinci sırada kaldı bu kez. Bunun hemen sağrısında dışta dört numaralı Village Wind üçüncülüğe yerleşti. Bir boy gerisinde bariyer dibinde iki numaralı Divine Heart. Bunun sağrısına dışarıdan beş numaralı Panamor gelmeye çalışıyor. Bu şekilde taylar viraja doğru yaklaşıyor. üç numaralı Fly By Me farkı bir buçuk iki boy olarak koruyor. bir numaralı Arctic Man'in takibi var. Bunun bir boy kadar gerisinde içeride iki numaralı Divine Heart. Dışında Village Wind bir buçuk boy geride de Panamor sırasıyla viraj dönüldü. Büyük Taarruz koşusunda artık son dört yüz metre. Orta kulvardaki üç numaralı Fly By Me az farklı önde. Bariyer dibine doğru iki numaralı Divine Heart aldı. Daha geriden dıştan Village Wind'in bir numaralı Arctic Man'in de atakları var. Son iki yüze doğru iç kulvardan gelen iki numaralı Divine Heart dışındaki üç numaralı Fly By Me yakalarken en dış kulvardan dört numaralı Village Wind yanından da Panamor atağa kalkıyor. Son yüz metre içeriden iki numaralı Divine Heart hakim oluyor en dıştan. Village Wind de geliyor. iki numaralı Divine Heart ve Village Wind Fotoyu beraber geçiyor.